Merhaba sevgili izleyiciler. Ciddiyetin ve haberciliğin esasının neler olduğunu anlatan sevgili programınız HÖTK'e hoş geldiniz. İşte stüdyomuzda bugün ilginç sesler çıkartıp beni buradan kaçırmayı amaçlayan bir insan var. Sevgili Cenk Bey. Merhaba Cenk Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Beni duyabiliyor musunuz?
Ee, duyabiliyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz?
Görebiliyor musunuz?
Görebiliyorum da.
Ben de sizi hem duyuyorum hem görüyorum. Demek ki yayınımızda bir hata yok Cenk Bey.
Tebrik ederim Erdem Bey.
Ben
Fakat biraz e, beyaz ayarınız kaymış gibi. Onu bir yaparsanız.
beyaz mı yapmamı istiyorsunuz?
Aha.
Yok, teşekkür ederim Cenk Bey, sağ olun. Ee, sevgili izleyiciler, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta itibarıyla e, geçici olarak temporarily bir biçimde sevgili e, Sefaköy'den aldığımız çıkma bir rejiyle programımızda sizlerle birlikte olmuştuk. Bu haftadan itibaren artık yine eski e, anaç rejimize <laughs> geri dönüş yaptık. Cenk Bey ama e, az evvel Evet, az evvel yapılan ayar ve ona bağlı sistemlerden dolayı ben sanki e, Sefaköy'den aldığımız çıkma reji daha mı iyiydi ne şeklinde bir takım e,
Hadi gelin rejimize geri dönelim diyorsunuz. Ben size söyledim Erdem Bey. Orijinal Amerikan e, yani ikinci eldir ama çıkmadır, iyidir.
throw dediniz.
Evet. E, dolayısıyla bu rejiden daha iyi olduğunu ben size söylemiştim. Daha alırken.
E, peki gelen gideni aratır falan fişmeken öyle bir şeyler de demiştiniz.
Ya, gel, gelen, gelen gideni arar Erdem Bey.
Neydi o?
E, ondan sonra giden de alo ne haber falan der.
<laughs> Anlıyorum, gerçekten güzel bir konuşma yaptınız Cenk Bey.
Sağ ol.
Peki e, hafta içinde programımızın başlamayacağı, e, Cenk Erdem kesinlikle bir program açılışı yapamazlar falan şeklinde bir takım e, bütün gazetelerde evet gündeme oturan bir
Evet, spekülasyonlar vardı. Hatta e, bir başlık okudum Erdem Bey. Cenk'le Erdem'in arasına tre girdi şeklinde.
<laughs> tire değil tire Cenk Bey.
<laughs> Tre, ben tre derim.
E, Cenk tire Erdem şeklinde yazıldığından dolayı aramıza tire girdiğini düşünen e, bazı sefil e, gazeteci e, dostlarımız var sevgili izleyiciler.
Evet.
Ama olsun, siz onlara inanmayın, zaten gazetede okumayın sevgili izleyiciler.
Tebrik ederim Erdem Bey. Halkı bilgisizliğe ve kültürsüzlüğe iten bir insansınız.
Yok, hiç öyle bir şey itmiyorum Cenk Bey. Halkı hiçbir yere itmiyorum. Onlar kendileri gidiyorlar, affedersiniz.
Vay, yine Erdem Bey'den bir mesaj aldık. Şimdi de Erdem Bey'den günün yemek tarifini alalım. Bugün ne yemek var Erdem, Erdem Usta?
Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Cenk Bey, e, programımızda bugün herhangi bir şey olup olmadığı konusunda
Herhangi bir şey olmadı. Şuradan beri, deminden beri boş boş konuşup duruyoruz Erdem Bey. Yani program ne zaman biter? E, reji, e, skor dakika alalım.
reji diyeceğinize yanlışlıkla rüji diyordunuz Cenk Bey.
Evet.
E, ne, ne dediniz?
Skor dakika hani kaç dakika?
Evet, kaç dakika kaldı programımızın bitmesine reji? otuz bir dakika varmış Cenk Bey.
Hadi ya.
Yani neredeyse bir ay var, affedersiniz.
E, bu program otuz bir gün mü çekiyor? <laughs>
<laughs> Bu program otuz bir dakika çekiyor Cenk Bey.
Sağ olun.
Geçtiğimiz program, yani dört yılda bir yirmi dokuz dakika çeken programlarımız oluyor.
Şu esprileriniz olmasa Erdem Bey sizi öldürmeyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben tağ Ben tağ
Ee, bugün, bugün programımızdaki haberlerin, e, siz haberler sizin için de sürpriz galiba, değil mi Cenk Bey?
Kesinlikle sürpriz Erdem Bey.
Niye haberlerimizi programdan önce izlemiyorsunuz?
E, zira
Ha, döveyim mi sizi?
yo hep izledim de bugün bir de izlemeyeyim bakayım ne olacak diye merak ettim Erdem Bey. Öyle bir kendimi değişikliğe gark ettim.
Anlıyorum. Peki başlıkları e, siz koydunuz mu?
Başlıkları da ben koymadım Erdem Bey ama okuduğum kadarıyla eh yani benim bulduğum başlıkların bir yüzde elli performansında falan.
Ama bu programda hiç siz başlık falan bulmadınız ki Cenk Bey.
Olur mu Erdem Bey?
Bütün başlıkları ben buluyorum zaten.
Bu programda e, gidin bakın etrafa, sorun reji ona buna.
Etrafa bakın dediniz.
E, buradaki en güzel başlıkları kim koydu derler diye sorarsanız e, Cenk Bey der.
Kime sorsak gösterir mi Cenk Bey?
Tabii.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, ilk haberimizle başlayalım. Çünkü biliyoruz ki üçüncü haberimizle de başlasak o ilk haberimiz olacağı için yine ilk haberimizle başlamış olacağız.
Bir değişiklik olsun diyorsunuz.
O yüzden boşu boşuna diğer haberlerimizle başlamayıp direkt birinciyle başlayalım diye düşünüyorum.
Ama isterseniz dördüncü haberimizle başlayalım ki rejiye birazcık şey zorluk çıkarmış olalım. elli saat dördüncü habere sarsınlar filan.
<laughs> Sarmazlar Cenk Bey, merak etmeyin. O yüzden biz en iyisi normal sırayla devam edelim, affedersiniz.
Peki.
Sevgili izleyiciler, kafasına karpuz düştü ölmedi başlıklı haberimizi izlemeye koyulalım. Duralım! Evet, nedir bu Cenk Bey?
Gerçekten çok sürükleyici bir haber Erdem Bey. İnsanı böyle e, açıklara doğru sürüklüyor.
İlk insanı mı dediniz?
Alttan böyle dalgalar geliyor. Üstten böyle içeriden.
Tamam, şimdi haberimiz geldi. Bakınız, bir arkadaşımızın, arkadaşımızın kafasına <laughs> karpuz düştü ölmedi başlığına inanırsak Cenk Bey, arkadaşımız karpuz tam kafasına değdiği anda tutmuş kendisini, o yüzden ölmemiş olabilir
Hapş, hapş. Evet. Evet. Halbuki kendisinin karpuz değil kafasını tutması ve ah demesi lazımdı Erdem Bey. Demek ki daha önce kafasına hiç karpuz düşmemiş, ne yapacağını bilmiyor.
diyorsunuz. Anlıyorum. İzleyelim. Duralım. Bir el şakası mı vardı Cenk Bey, sevgili e, arı kıyafeti giymiş <laughs> arkadaşımız?
Evet, sevgili Arımaya dostumuz Erdem Bey kendisini hafiften iteleyerek kafasındaki karpuzun düşmesini sağlamaya çalıştı ama kimle dans ettiğinin henüz bilincinde değil.
Ee, daha sonradan anladım kiminle dans ettiğini.
Aa.
Daha henüz anlamadım diyorsunuz. İzleyelim. Duralım. Evet Cenk Bey, e, arkadaşımız kafasına e, burada haberimizin metin kısmında iddia edildiğine göre sevgili izleyiciler on beş buçuk kilogramlık bir e, karpuzu almış, Taksim Meydanı'nın ortasında yürüyor, gezinti yapıyor.
Evet.
E, nasıl bir e, meraktır bu Cenk Bey?
Bumerang'tır Erdem Bey. <laughs> Demin nereye gidiyorsun diye sordular. Benim şu an gördüğüm kadarıyla sıra servilere doğru gidiyor Erdem Bey.
Ama o gezmeye demeyi tercih etti Cenk Bey.
Evet.
<laughs> Sıra servilere doğru. Yani herhalde e, şey Karaköy'e falan, Kabataş'a iner.
Oradan aşağı Karaköy'e inse, orada Mimar Sinan'ın oradan Kabataş.
Oradan herhalde Eminönü'nde falan geçer.
Emre falan.
Otobüste de Fındıkzade'ye kadar gider.
Fındıkzade'de mi oturuyor kendisi?
<laughs> Bilmiyorum Cenk Bey. Peki e, niye böyle bir şey yapılıyor olabilir? Yani <clears throat> kameraların ve ona bağlı bir takım etraftan geçen sistemlerin e, dikkatini celbeylemek maksatlı mı?
E, orada her an hazır bir kamera bulunuyor mu? Kendisi kameracılara haber vermiş. Ben kafamda karpuz taşıyacağım. Aa, çok heyecanlı. E, biz de bir muhabir olarak gidelim muhteşem bir haber yapalım diyen muhabirler de fırlamışlar kendisini.
Bence sadece Taksim'de Cenk Bey her daim bir muhabire rastlamak mümkündür diye düşünüyorum. İzleyelim. Duralım. Evet, kendisi sadece yürümeyi değil aynı zamanda oturmayı da e, bu, bu şekilde yapan bir arkadaşımız.
Evet, fakat arayı, arada kesiş yapmışlar Erdem Bey.
Efendim?
Dolayısıyla kesiş yapmışlar arada. Biz de e, bilmiyoruz. Belki düşürdü mü düşürmedi mi, ne yaptı ne etti.
Zaten hani illa e, düşürmeyecek diye bir iddia söz konusu değil Cenk Bey. Kafasına alıyor sonra tekrar koyuyor falan.
Evet.
Takılıyor işte kendi halinde.
Neyse ben size şunu söyleyeyim. Bu olayın haber değeri on üzerinden iki.
<laughs> Teşekkür ederim Cenk Bey ama bizim haber, e, HÖTK'teki bütün haberlerin haber değeri on üzerinden on.
Ben teşekkür ederim. Öyle mi?
Tabii. O yüzden bu da öyle Cenk Bey.
İzleyelim.
Ayrıca e, bir saniye. Sevgili e, arkadaşımızın kafasındaki karpuzu dik koyması e, herhalde bir avantaj değil mi Cenk Bey? Yani yatay olarak koysaydı o zaman düşüm sistemi daha e, şeydi.
Taşıyamaz. Evet. Kesinlikle. Aynı zamanda yanındaki arkadaşın dikkat ederseniz pek olayla alakası yok ve her gün e, kafasında karpuz taşıyan elli altmış kişi gördüğü için o etrafına bakıyor.
İple, iplememesi.
İzleyelim.
O, onun düşüncesi şu bence Cenk Bey. Bir gün herkes kafasında karpuzla yürüyecek.
Keşke bir gün her gün e,
<laughs> Bir gün ve her gün dediniz Cenk Bey. İzleyelim.
izleyelim.
Duralım. Ee, tabii arkadaşımız biraz şu şekilde hareketler yapmak durumunda kalıyor.
Evet.
Denge sağlamak maksatlı ama o sırada da kim bilir kafasında neler var, neler düşünüyor değil mi Cenk Bey?
Kafasından bin tilki geçiyor diyorsunuz.
Evet, izleyelim.